Ahmet, selamünaleyküm. Ee, isterdim ki böyle biraz da geniş çaplı cevap vereyim ama inşallah sözün güzelliği kısalığındadır. Bu sırınca şimdi bak, ee, bir örnek vereceğim, sonra soruna o örnek üzerine gideceğim. Babanın gayesi Kur'an okutmak çocuğuna, Kur'an'a çıkması. Ama Kur'an'a çıkmak için aracı bisikleti yapıyor. Baba baba Kur'an'a çıkması, çocuğun çıkması amaç. Amacı ne? Çocuk Kur'an'a çıksın. Araç olarak ne kullanıyor? Bisiklet. Yavrum sana bisiklet alacağım. Kur'an'a çık. Çocuğun amacı ne? Bisiklet. Bisiklet amaç. Ona ulaşmak için bisiklete ne araç kullanması lazım? Araç. Amaç değil. Me değil. Amaç değil. Araç. Araç çocukta Kur'an'ı kullanıyor. Kur'an'ı kullanarak bisikleti elde ediyor. Baba ise bisikleti kullanarak Kur'an'ı elde ediyor. Anladın burayı? Ha. Şimdi aynı misal gibi. Şeytanın en büyük gayesi günaha, günah işlettirmek değil. Allah Allah. Evet. Şeytanın gayesi başka bir şey. Ama o gayesine, amacına araç olarak günahı kullanıyor. Peki nedir? Şeytan günah işlediğinden şeytan mı oldu? Şeytan kovulmasına sebep işlediği günahtan mıdır? Ee, nedir o? Bak, şeytan e, gurur kibiri var ya, gurur kibirinden dolayı Allah'ın emrine isyan etti. Ondan sonra kovuldu. Şimdi sana amaç ve aracını söyleyeyim. Şeytanın amacı yeis, ümitsizliğe atmak. Araç olarak kullandığı, araç olarak kullandığı şey de günah. Kişiye der ki, mesela e, bana diyor, ben kendimden şey yapayım. İnsanlara özgüven dersi veriyorsun, anlatıyorsun, yani bahsediyorsun. Bu insanlar istifade ediyor. Peki benle şeytan uğraşmadığını mı zannediyorsun? En büyük şeytan bizdedir. En büyük şeytan Kabe'de olduğu gibi. Nerede büyük hayır var, orada büyük zıt var. Şimdi benim özgüvenimi çökertmeden insanların özgüvenine zarar veremiyor. Çünkü bir şekilde bana güveniyor, güveniyorsunuz. Ben de böyle anlatınca kuyudan çıkıyorsun. Tamam abi. Şimdi senin günahların, günahların senin yeise atmasın. Şeytanın gayesi yeis. Yeis ne demek? Ümitsizlik.
Ne yapar? Şöyle anlatayım. Yeis ne yapar? Yeis Adem'e atar, günah cehenneme atar. Şöyle de biraz da genişleteyim. Taşören şirket var. Belediyede bir ana kadro var, bir de taşören şirket var. Cehennem genel bir şey olduğu için e, kavram Kur'an'da bahsediliyor. Diğerini diyemiyorlar, denmiyor. Cehennem nereye çalışıyor biliyor musun? Taşören şirkettir. Adem'e çalışıyor. on birinci şuada geçiyor. Ustad Hazretleri'nin Şualar kitabının on birinci. Yani cehennem bile taşören şirket. Bir yere çalışıyor. Nereye çalışıyor? Adem'e. Adem. Adem alemleri. Ustad der ki Adem alemleri Subhanallah Subhanallah derken vücut alemleri elhamdülillah elhamdülillah der. Yeis ile Adem'e, günah ile cehenneme insan düşüyor. Mesela hangisiyle yok edilir? Şimdi üçüncü şuayı hatırladın mı? Üçüncü şuada münacat var. Münacat nedir? Örnek vereyim, uygulama. Ey şiddeti zuhurundan ve azameti kübriyasından tesettür etmiş olan Zat-ı Akdes, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın talimiyle kulağının desiyle anladım ki böyle. Hatırladın mı? Üçüncü şuada münacat var. Allah'ı tavsif ediyor. Münacatta istek yok. Allah'ım bana bunu ver. Münacatta e, günahtan günahtan şey yapmak, yakınmak yok. Münacatta ne var? Allah'ı tavsif ediyorsun. Çünkü batındakileri uyandırmak için. Tövbede ne var? Allah'ım beni affet. Allah'ım onu bana ver. Allah'ım bunu verme. Ha, gün, tövbe budur. Münacat budur. Ha, şimdi bunu da uyguluyorum. Yeis'in çaresi münacattır. Günahların panzehiri, çaresi derken günahların panzehiri de tövbedir. Yeis'e, yeis mani her kemaldir. Onun için şeytanın en büyük sıfatını Kur'an'da söylüyor. Zaten Kur'an açık meali şudur bakın. Diyor ki kafirler kimlerdir? Allah'tan ümidini onlar keser diyor. Müslüman keser mi? Kesmez. Şimdi Kur'an'ın dersinde de şöyle var. O Müslümanlar ki günah işlemezler demiyor. O Müslümanlar ki asla yeise kapılmazlar. Onlara korku da yoktur ve ümitsizlik de yoktur diyor, tamam mı? Bak dün okundu. Dün bir mana hadisi söylüyorum. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir mana söylüyorum. İki düşmanınıza dikkat edin diyor. Birisi öfke, birisi yeis.
Öfke balon gibi sendeyken, uyanmazken sen ona hakimsin. Ama uyanınca sen onun içine giriyorsun. Tamam. Yani aslında her şey yolunda da yolunda olmayan bizim düşünceler. Son bir şey söyleyeyim. Şimdi insan düşünceleri, düşünce, yani bunu nasıl anlatacağım? Şimdi kafanda böyle bir ateş var, bir gerginlik var, bir arzu var, meyil var, şehvet var, gadap var, hiddet var falan oluyor ya. Kafam böyle bir duman. O, on, onu insan yönetebilmesi için onun dışında olması lazım. İnsan o haletle, halete ben diyor. İşte burası çok zor. Yani kafandaki o halet, o benim oluyor ya, ondan yönetemiyoruz. Eğer biz o haletin e, ben değil de bende olduğunu e, yapabilirsek, peki nasıl yapacağız? Ya böyle dersleri dinleye dinleye, do- doğruları böyle dinleye dinleye. Yani Risale-i Nur'un bu tarzdaki böyle tefekkürü, yani bak kafada şöyle bir top, futbol topunu düşün veya balon düşün. E, o topun şişmesi için iki bar hava lazım. iki bar. Sen o iki bar hava yerine on bar hava basarsan patlar gibi olur. İşte kafa patlar gibi olur. İnsan o halet oldu mu, gadap vesaire, o benim diyor, tamam mı? O, o zaman onu yönetemiyor. Yani onun içinde kendisi. Onu yönetemiyor. Ee, evet inşallah e, Yeis <clears throat> dolayısıyla hulasa-i kelam yeis mani er kemaldir. Nurcu düşmez değil. Nurcu düştüğü yerden kalkmayı bilir. Yani günaha düşsek bile ne olursa olsun, ne yani haşa e, yani şey manasına değil, düşsen bile düşsek bile hiç ümitsizlik asla. Asla. Bak günah işlenmez asla demiyor. Kur'an'da da öyle. Ümitsizlik asla. Devamlı ümit. Sağlıcakla kal. Selamünaleyküm.